Belli etmiyor, iki üç kiloluk falan da olabilir.
Evet arkadaşlar, bugün
Neyse. Balığın içinden geç.
Ha geldi işte lan.
on sekiz Kasım iki bin yirmi beş Kuşadası Kofana
Gelmedi mi?
Ha bu misinayı aldı herhalde ha.
Avı. Volkan.
Bu misina boşa çok güçlü bak.
Hangisi?
Yok ya.
Ha evet, ona baksan sağ Ahmet'e.
Ha o da var.
O yeni, daha yeni gönderdim onu ya.
Alma şansı yok abi ya.
İkisi de senin mi?
He, ikisi de bende.
Ha birini ben tutarım.
Ha.
Ben komşumu havalara Mehmet abi.
Hangi biri?
Yani kabını sen çek bunu ben.
Onu, onu yok, onu salma salma, onu götüreceğiz.
Nereye götürüyorsun? Dur salıyorum ben. Boş ver bırakacağım onları. Ne yapacağım? On numara gidiyor.
Geliyor mu Volkan?
Gel abi sağ tarafta.
Volkan ilk he.
Evet abi, on numara gidiyor ha.
Gel gel sana buraya gel.
Nasıl çekeceğiz bunu?
Çekme ya. Sadece elinde dursun.
Bak.
Volkan sağa geç.
Balığı göremedik. Nerede balık acaba ya?
Ya bak bu da gidiyor.
Kofana olsa biraz suya çıkar çeker mi?
Aldı mı lan bunu ya?
Yok ya, o daha oraya gitmemiş. Volkan ha o şekilde bak, o şekilde çekeceksin. Kendine doğru çek, sar şimdi. Sar. Çok gitmiş ya. Ha, sar. Bir daha çek kendine doğru.
Çekeyim mi ya Mehmet abi, alma ihtimali var mı?
Yakındaydı en son Veysi. İbo oltanıza bakın, sağa gitsin. Sağdan çeksin bence.
Bakıyoruz abi.
Sağdan çeksin.
Aa patlatıyor Mehmet abi. Gözlerini patlatıyor.
Ha buna. Evet. Korktu.
Yok ya. Gitti herhalde az zargana. Çaldı herhalde bunu Mehmet abi.
Yok ya, daha yeni taktım onu ya. Neyi çalacak o?
Yok çaldı ya, orada vuruyor.
Orada orada o çalmaz onu.
Başka abi. Parçaladı ya bunu.
Çaldı mı?
Şunu yukarıdan kaldır. Yukarıdan aşağıdan yap.
Parçaladı bunu. Aa orada vurdu diyorum sana ya.
Şak.
Bak.
Şaka ediyorsun ya.
Vallahi bak yarısı yok.
Ana.
Bak.
Evet.
Yuh.
Şurada vurdu diyorum sana ya.
Parçalamış.
Allah Allah.
Patlatıyor dedim, inanmadım.
Neyse ben bunu canlı
O gezen vardı ya, o işte.
Ee,
Ha o gelsin sonra çarptı çalacağım.
Abi balık o mu?
Şimdi gerek yok.
ben söyledim size o.
O o senin balık mı bu? Ha geliyor işte. Oha iyi bir şey. Dev gibi vallahi.
Turnaya benziyor ha Veysi.
Turna turna büyük bir turna hem de.
Turna turna dev gibi turna abi.
Sağa git, sağa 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 git.
Bayağı büyük.
Oo. Evet, turna.
Turna turna. Sağlam bir turna ama.
İnşallah <coughs> kaçmaz.
Allah amına koyayım, yemiyor deme.
Volkan da aşılandı, tamam. İki bir.
Yani
Mehmet abi.
oynamaya başladı.
Karıştır, aynen aynen.
Mehmet abi bir metreden balığı kapmıştı ya. Evet. Ben sana o gezen kofana değil demedim.
Götür buraya.
Kofanaydı evet. Şu da geldi abi.
Sana dedim şunun peşine gel zaten.
Allah Allah.
Bak da ona git.
O yandan yemiş yandan.
Bir tane vardı ya belki.
Çarpmayı yandan yemiş.
Hani benim oltayı taktın mı değil mi?
He, iki tane yine vardı ya. Çarpma iki taneydi ya. Çift çarpma.
Tamam yandan yemiş abi.
Götürebilir vallahi.
Hiçbir şey olmaz ona. Paket olmuş o. Evet abi oltam burada.
Tamam.
Bir metreden balığı
Vursaydın ne harika olurdu biliyor musun? Bir metrede. Kofana ya.
Kuyruktan yemiş.
Güzel ha, büyük bir şey ha Volkan.
Volkan ne yap biliyor musun? Git biraz öne doğru olur.
Git öne doğru diyorum ya, kaç kaç defa diyorum öne doğru git.
Sağa kaymasın. Yavaş yavaş kayma.
Ha.
Ya yavaş yavaş git, acele
Geliyor.
Ha.
etme.
Telin o tel örgün oraya git.
Mehmet abi gel.
Ha.
Süper ya.
Tamam. Yok ya. Şey, gerçi lüfer de olabilir.
Yavaş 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 ıslanma.
Islanma. Aynen orada.
Çek çek geldi. Balık paket olmuş paket.
Çift iğne olduğu için.
Aynen. Çabuk salayım. He bismillah ver bakayım geriye.
Turna mı? Turna ya. Haydi Volkan. Güzel bir turnamız geliyor arkadaşlar.
Sağlam bir tane.
Evet evet. Misinaları yukarı kaldırın.
Nasıl olmuş bu adam ya?
Paket olmuş paket.
Süper ya.
He?
Süper. Süper mi? Ya. Aa,
Etrafına dolanmış.
Paket olmuş ya.
Elinden alma ha. Çift iğne var ya, sıkıntı olur.
Ver oltayı. Ver oltayı.
Şey, hem ağzında hem sırtında.
Oltayı ver oltayı.
Tabii.
Eline dikkat et. Çelik telden
Eline dikkat et.
çelik teli tut kaldır.
Çelik telden, ipten değil. Ha.
He. Kaldır.
Ha, kafasına al, aferin. Allah çıktı ha.
vallahi çıkmış daha tam da çıkmış.
Çelik telden düştü.
Tellerde koptu.
Pençe.
Tel.
Tel mi koptu?
Abi ipince çelik tel koptu.
<coughs>
İnce, en incesini aldım. Hadi. Allah'tan sonunda koptu.
Allah Allah.
Sana dedim abi.
Tamam, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler.
Aa bak.